Her Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çarkı fele çarkı felek oynayacağız. Şimdi arkadaşlar hangi burçsun oynayacağız. Çevirelim. Yanlış yazmışım. Balık burcuymuşum. Hayır arkadaşlar, ben aslında yay burcuyum. Peki arkadaşlar, sizin için de çeviriyorum. Akrep Akrep burcu olan arkadaşlarımız da yorumlara yazsın. Benim diye. Şimdi bir tane daha çeviriyorum arkadaşlar. Yine sizin için. Hayır, her şey sizin için.
He he şalla şalla.
Oğlak. Oğlak burcu olan arkadaşlarımız da yorumlara yazsın arkadaşlar. Bir tane daha çeviriyorum.
He he. Sanki yorum var.
Ya yine mi balık ya? Ya bu <laughs> balık hep benim karşıma çıkmak zorunda mı? Niye değil mi arkadaşlar, Allah'ım yarabbim. Balık burcu olan arkadaşlarımız da yorumlara yazsın.
Kafana çıksın istiyorsan.
Şimdi arkadaşlar farklı bir farklı bir farklı bir çarkıfeleğe gideceğiz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi hangi rengi seviyorsun çarkını çevireceğiz. Çevirdim. Atır patır önce gelmem geri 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 geri. Ya ben siyah S siyah çıktı. Ben sarı seviyorum. Ben mavi seviyorum. Arkadaşlar sizin için de çeviriyorum. <laughs> Ya bu kar <laughs> kardeşim. Ya dur lan.
Ne çıktı ne çıktı?
Mor çıktı arkadaşlar. Mor seven arkadaş, arkadaşımız, arkadaşlarımız yorumlara yazsın. Abla ben mor seviyorum diye yazsın arkadaşlar. Şimdi sizin için bir tane daha çeviriyorum.
Dön dön dön.
Siyah sevmiyoruz tabii ki de. Hiçbirimiz sevmiyordur arkadaşlar. Bu kesin. Şimdi
Şımardığım kadar şımardım şu şu acaba.
pembe seven arkadaşlarımız yorum yorum yoruma yazsın. Abla ben pembe seviyorum diye.
Ama ben pembe seviyorum. <laughs>
Arkadaşlar sevdiğiniz renkleri yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi diğer çark çarkfeleğe gidiyoruz. Evet arkadaşlar, videonu atmalıyım çarkına geldik. Çeviriyoruz. Aa, abone ol çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çeviriyoruz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like like like.
Kardeş, arkadaşlar kardeşimin kusuruna bakmayın lütfen. Kendisi çok şımarık bir, bir çocuktur lütfen. Abone ol çıktı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olun ve bildirimleri açın.
Arkadaşlar sessizliğe ihtiyacım var. Abone ol <laughs> arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videomu, videomuzun sonu. Ve abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Kaç kere diyorum açmıyorsunuz ya. Bakın.
Ve dislike atın.
Bak arkadaşlar o bildirimleri açmazsanız benim videolarıma ilk önce, yani nasıl anlatayım? Bildirimleri açarsanız benim videolarımdan ilk önce ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Herkese bay bay. Görüşürüz.